Abi tekrardan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Başlangıç yapmayı unuttum arası var. Baba bize de bırakın da.
Bu sonuncusuydu.
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber yine Raze'le beraberiz abi. Biliyorsunuz ben size çok çok söyledim. Bütün videolarda da söylemeye devam ediyorum. En çok oynadığım karakterlerden biri Raze abi. O yüzden Raze'le size bol bol hani alabildiğim kadar fazla kill alıp sizlere güzel bir video sunmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı da lütfen unutmayın. Desteklerinize gerçekten çok çok ihtiyacımız var. Hadi iyi seyirler dilerim. Çekmeyi unuttuk la orada.
Aa, aa. Dönüyor ha. Düşman görüldü. Ya benim sayemde değil mi?
Üste çıkmış, onu çıkmış lan. Çıkmış olması.
Şey motordan.
Şu tarafa dikkat.
Kutu arkasına dikkat edin. Ben sağa bakayım, sen sağa bak. Devam mıydı?
Spike yerleştirildi.
Ne abi? Nasıl kurdular onlar?
Ya işte yetenek içeri girmekte değil, savunmakta. Dört kişi sayfada. Hadi buyur.
Düşman görüldü.
Verme. Verme evlat.
Başka? Düşman orada.
La bunlar iki kişiydi.
Bir düşman kaldı.
Kesin abi.
Kesseydik keşke.
Aynen biliyorsun çözsün.
Seversin. Lan beleş ya, en sevdiğim. Ya A gelirlerse bunlar.
Lan içeri girersen kapatın burayı.
Kapat kapat, sen kapat orayı, sıkıntı yok. Can var, can yapaydın ya bana keşke.
Senin için.
Bomba dostum yolda.
Ya dönerlerse bunlar A'ya.
Bir düşman kaldı.
yetmiş vurdum. Adi da adi. Polis Emre geldi.
Bunlar A gelmezse ben A, hepsi A, hepsi. Küreyi alıyorlar. Hepsi A.
Geçti.
Spike burada. O mu attı? Evet. Jetleri var. Hazır olun.
Düşman görüldü.
Cehennem geliyor.
Ay ananı sikeyim, duvara takıldım ya.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Ben de öyle.
Biraz soluklanalım kızlar.
Ya orada arkada kutu varmış. Ona takıldım ben.
Hı.
<laughs> Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme
Ekipman lazım.
Ya arkadaş.
geliyor.
Niye böyle kredi?
Senin bu paralar mafyaya dönüşüyorsun sen böyle ha.
Vallahi tefeci gibi oldum ha.
Ben böbreğe bırakırım reis sana.
<laughs>
Tefeci gibi oldum yemin ediyorum ya. Yumruğunu sıkıp alttan yalıyor ya.
Yok yok, o ölmeyi bekliyor.
Baba ben konuşmaktan yani ölüp ne alacağım?
Yok, ölmeyi bekliyor. Operatör alacak. Operatör alacak, operatör.
<laughs> Burada iki kişi var.
Abba abi mi bilmiyorum. Benim şu an çift silah var.
Para kuruyorlar.
Girdiler mi be ya?
B arkası. Bir kapı dik. Döndüler mid kapı.
Aha. Yok pardon.
A döndüler ya.
Döndüler mi emin misin?
Kapıyı kim kapattı?
Kim şu an?
Ben kapattım ben ben.
A yok.
Bakmayın. A ben arkası bende arkası.
Mid boş hala.
A arkası bende, hiç bakmayın. Geliyor.
A mı?
Full döndüler buraya. Aynen aynen.
Yes be!
Geliyor.
Oraya bakılır mı? Orospu çocuğu. İki kişiler.
Hepsine vurdum ya. Az canım yok. Ben niye Phantom almıyorum ya?
Ultim var.
Tam yeri.
Ultim var.
Spike yerleştirildi.
Kim kaldırıyor?
Yok şey diyorum ya.
Ha.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
O da sağda.
O da orada, o da orada.
Çanta yolda.
Değil. Değil. Buradaymış. Şimdi de orada diyor. Aha benim multi geldi. Açıyorum.
Bana sal, bana sal.
Tefecilik olarak yanlış info olarak şey veriyorum sana.
Bana sal.
Ay kanka pardon.
Oğlum,
Yanlış info verdiğim için bin liranı kestim.
sıkıntı yok.
Bin lira mı?
Arayı bir anda kapatabilirler.
Aynen şu an
Abi dokuz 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 K kredi nedir ya, Allah'tan kork.
Tamam ben razıyım, ver o zaman. Neyi?
dokuz K kredisi vardı adamın ya.
Ha, ben onu ben anlamam. Ben alacağıma bakarım.
Bir şey değil mi? Ölmek için var ya dua ediyor şu an.
üç bin üç yüz, üç bin üç yüz, üç yüz. Çünkü daha beş bin beş yüz alacağım var.
ama aynen.
Bir direkt.
Anın dediği gibi bak, ölmek için şu an dua ediyorum ki operatör alayım.
Aa bak biliyorum ne <laughs> adam biliyorum ya.
Ve arkası ses var. Bilemezler abi.
Burada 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 burada.
Bomba dostum yolda.
Bu arada A da var ha. A var.
Orada. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Lan.
Orada.
Be, o da şeyde.
Güldük eğlendik.
Belki
Ölme vakti.
ulti bastım.
Ya. İki kere öldüm garibim.
Operatör alacağım şimdi.
Yüksekten uçan sert düşer.
Hadi bakalım. Allah'tan öldük ya.
Anlamamışlar bu işi.
dokuza iki gidiyorum abi.
Zaten zannediyor.
Bak şu var, ben şuyum.
Ya.
Bunu her zaman söylüyorum sizlere, bak şunu yanlış anlamayın. Hani oyun oynuyorum diye hani bir videoyu bize niye sunmuyorsun değil abi.
Ben bir bakabilir miyim?
Çünkü hani buyurun
Değil Bey. Tunan Bey.
Evet.
kardeş. Buyur.
Bakabilir miyim?
Ney? Mid bakabilir musun?
Bakabilir miyim diyorum.
Hayır kardeş, hayır hayır.
Bakam
Hayır maalesef.
Hele bakayım bakalım.
bakamam.
Hayır maalesef.
Bırakma. Toparla kendini.
Hadi ben de geleyim.
Bırakma gel.
Geçit yok.
Herkes birlikte baksın.
Tamam hadi.
Abi dediğim gibi bak hani yanlış anlamayın hiçbir şekilde.
C geliyorlar C.
Abi adam gel götümüze kadar gelmiş ya. Abi sürekli lafım yarıda kaldı ama şunu söyleyeyim, sen e, anlatmayı hani Valorant anlatacak bir şey yok
Bekliyorum.
Bak bak.
zaten abi.
Hemen Cypher'da geldi üstüne.
Hani sadece sohbet edersiniz karşılıklı ama hani ekip olmaz.
Gelecek tabii kardeşim.
Hani ekip olduğu için hani kendi aramızda bir muhabbetimiz var. Güzel de bir muhabbetimiz var.
Tabii ki de.
Oynuyoruz, keyif alıyoruz.
Kaçınılmaz.
Üü.
B B B B B.
Arkası.
Güm.
B.
Geldim geldim geldim.
Gökte ne var? Ne olabilir?
Bir düşman kaldı.
Hayır gökte ne olabilir?
Senin için.
Helal size. Gördüğünüz gibi abi hani oyuna kendimi verdiğim zaman
Adamların parası vardı. Bunları.
Çok güzel bir seyir video çıkıyor ama.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
güzel sonuçlar elde edebiliyormuşuz demek ki.
Pinti olma.
O yüzden hani ben sizlere güzel bir sonuç elde edebilmek için size pek sunamıyorum.
Haritadan başka adam görmedim ya. Kredi açabilirim.
Kredinin Allah'ını açarız hadi.
O yüzden
İşte kapat. Kanka bunları sat ben sana alayım.
kusura bakmayın şimdi hepinizden özür diliyorum.
Sen sekiz bin çok olur.
Gerçekten umarım beğenirsiniz.
Ne vereyim abime?
Like atıp abone olmayı tekrardan unutmayın. Çok çok
Kanka
YouTube
söylüyorum bunu.
şey çeksene.
karşılığında verilir.
Lütfen ama lütfen desteklerinize gerçekten çok çok ihtiyacım var.
Reis. Kanka kalkan.
Efendim. Yok kanka, çekmeyeceğim ben.
Daha çeksene.
Cehennem geliyor.
Orospu çocuğuna.
Çok görüldü.
Karbon yaptım ya.
Ama ben kendimi de kaldırmam lazım ya. Hepsi bana tutturuyor. Bu sağda var.
Güldük eğlendik.
Mafya abi.
Ölme vakti.
Sağımda hemen.
Gelme gelme. Sniper gelme.
Orada. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Abi yok böyle bir şey ya. Yemin ederim yok böyle bir şey ya.
Sol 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 sol. Sağında hemen mafya.
Düşman görüldü.
Sağ sağ.
İşte bunlar mıymış?
Helal.
O zaman bu da buna gelsin.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Gel tabii şuna. Çık üstte.
Düşman görüldü.
Bekle Tunan, bekle bekle bekle. Şu rampada merdiven.
Canım can versene kanka.
İyileştirildi. Orada.
Adam tek vurdu ananı avradını.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan sana.
Ya.
Ya.
Helal
Kimin
Hep bunun için.
sana.
öğrencisi?
Beyefendi gelir mi? Bir, bir, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Buyurun.
Yok. Re, sana değil. Sage sana. YouTuber'lık nasıl bir şey?
Hiç para yok abi.
Röportaj mı?
Suri Suri.
Yok yok, yayıncılar iyi kazanıyor.
Gidelim.
Yayıncılar iyi kazanıyor öyle diyorlar.
Suri.
Ee, ayda elli bin falan. Cypher gelme. Gelme. Sakın gelme.
Var mı hiç?
Lan dur, ultiyi alsaydım bari.
Senin için. Düşman görüldü. Bomba dostum yolda.
Ben hilemi bekleyeceğim. Safe oynayın abi.
A boş.
Pazar dikkat, pazara dikkat.
Girmeyin, girmeyin. A, A dön, A dön, A dön. Tunan gel.
A bomboş.
A geliyorum.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Var.
Daha da kalmadı.
Ace vardı Ace. Niye bomba attın bana?
Cypher neredeydi? Cypher burada mı?
Aa çok ayıp. Yok.
R S C Report.
Çok çok.
Hangi ne diyoruz?
Yok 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 yok.
Oyunu fit demek. <laughs>
<laughs>
Oyunu fitlemek diye bir şey yok. Onu için yapamayacağım.
Adama yetmiş vurdu, bomba attı. Ben sağa kaydım, adam beni vurdu. O da adamı vurdu.
Durmayın.
Böyle terbiyesiz insan.
Saklan saklan. Bak görecek ondan sonra da.
Bunlardan mı?
Düşman görüldü.
Allah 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 Allah.
Ciao.
O ne ya? O neymiş öyle?
Sağ ol biraz.
Girdik mi? Girdik. Pişman mıyım? Değilim.
Aklım hala yapamadım.
Daha gelsene be A'ya.
Bomba dostum yolda.
Bomboş.
Bir düşman kaldı.
Bir mantık abi.
Spike yerinde.
Bombayı bıraktınız bu arada.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Pardon.
<laughs>
Ana. <laughs> Ulti seni öldürüyor muydu? Pa <laughs> Abi
Reportluyorum abi. Direkt banyo bak şu an reportlasam.
Direkt banlanır la.
Oy!
vallahi bilmiyordum.
Kızlar.
Yemin ederim bilmiyordum.
Saldıranlar kazandı.
Koçum beni ya.
Aa, zaferin tadı, barutun kokusu.
Hadi biri altın üç gelir mi? Ben hazırlan vermişim bu arada.
Ay. Yok böyle bir şey ya. Yemin ederim yok böyle bir şey ya. Oğlum harbi öldürüyor muydu o? <laughs> Ananı avradını.
Hadi be.
Altın iki güzel. Altın iki oldum.
Ben altın ikiydim zaten. Atak mı?
Tamam. Sıkıntı yok bende yana. Abi umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı gerçekten tekrar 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 tekrar, tekrar söylüyorum. Like atıp abone ol. Görüşürüz.